O yüzden bir tane daha karma izleyelim. Balon Date'i yarın izleyelim o zaman aslında. Yok 50 dakika. Mr. Beast izlenir o zaman.
Ne yazık
100 tane 1000 hayvanı ölümden kurtardım. Sarar. Yarın balon date izleriz.
ki bu aslan tedavi edilmezse gerçekten ölecek. Ve bu video boyunca kurtaracağımız 1000 hayvandan ilki bu aslan olacak. Nasıl mı? Helikopterden keskin nişancı tüfeğiyle zürafalara aşı yapacağız. Tüm zürafalar aşılanmadan buradan ayrılmıyoruz.
Oha.
Bombalanmış bir hayvanat bahçesinden aslanları kurtaracağız.
Özgürsün.
Ve birbirini öldürmeden önce dev gergedanları taşıyacağız. Bu gergedanın ömrüne yıllar katacağız. Ve daha nice inanılmaz kurtarma operasyonu. İlk olarak bu aslana hayat kurtaran bir ameliyat yapıyoruz. Bu Doktor Alex. Şimdi ne yapıyoruz?
Bu aslanın dişinde ölümcül olabilecek bir enfeksiyon var. O yüzden hayatını kurtarmak için kanal tedavisi yapacağız.
Aslana dişlerindeki enfeksiyonu temizlemek için hayat kurtaran bir operasyon yapıyoruz.
Dudağını bu şekilde tutabilir misin?
Tabii. İnanmıyorum. Resmen dişinden iltihabı çekiyor. Ve bu iltihap tedavi edilmezse aslanın kalp kapakçıklarına kadar gidiyor, öyle mi?
Aynen öyle.
Peki uyanırsa ne olur?
Parmağımı koparır.
Ha. Tabii benimkini de.
Harika görünüyor. İşlem tamamlandı.
Hadi onu bırakalım artık. Bu devasa koruma alanında onları önce bulmak, sonra uyuşturmak ve daha sonra güvenli bir yere taşımamız gerekiyor.
Ay çok güzel.
Aslan artık sağlıklı ama 999 hayvan daha var. Sıradaki görev gergedanları kurtarmak.
Ya ben bunları da görmek istiyorum.
Biz etrafta gergedan ararken Chandler da gökyüzünde bir şeylerin peşinde.
Bu hayvanları görmek için nereye gitmemiz lazım?
Şu anda helikopterle uçuyorum.
Avustralya mı?
Kurtarmamız gereken gergedanları arıyoruz.
Normalde güçlü gergedanlar zayıf olanları korkutup uzaklaştırır.
Avustralya'da yok mu ya?
Ama bu koruma alanı kaçak avcılara karşı tellerle çevrili olduğundan zayıf olanların kaçacak yeri yok ve birbirlerini öldürüyorlar.
Afrika turuna mı çıkmak lazım?
Aynen öyle.
O yüzden onları uyutacağız ve kendi bölgelerinde güvenle yaşayabilecekleri başka bir araziye taşıyacağız.
Götoş ya. Ya sen geri zekalı. Allah affetsin güldü. Maalesef aynaya yazmış ya. <chuckles> Millet ne güzel cevap vermiş, hiç beklemiyordum.
Orada yemek ve su bulabilecekler, rahatça büyüyecekler.
Jimmy, duyuyor musun? Gergedanları bulduk. Gergedanları bulduk. Hadi onları kurtaralım.
Tamam,
Sese girsene Luka, çeksinler seni. Göstereceğim şimdi sana hayvanı. Gel sese. <chuckles> Aynaya deyip bir de kendi şakasına kendi kendine gülüyor ya.
gergedanları bulmuş. Hadi hadi hadi.
Evet.
Enjektör tüfeği bende
Yönetime çekin Luka'yı.
ve onu vurup bayıltacağım. Sonra da güvenli şekilde onu taşıyacağız. Başardık.
Oğlum onu nasıl vurmayı başardı?
Chandler gergedanı vurdu. Hadi bakalım.
Hadi.
Biri tamam. Şimdi taşıyacağız.
Çok iyiydin Chandler.
İlk işimiz ona kaçak avcılık önleyici bir tasma takmak.
Bayıldı lan.
Bu tasma gergedanın hızını ve çevresindeki diğer hayvanlarla olan mesafesini ölçüyor. Eğer açık bir alanda yakınında başka hayvan yokken birden koşmaya başlarsa bunun kaçak avcılar yüzünden olduğunu anlayabiliyoruz. Gergedanların uzun bir ömür sürmesi için her şeyi yapıyoruz.
Allah Allah.
Çünkü dünyada artık çok az kaldılar.
Evet, çok teşekkürler. Söyleyecek başka bir şey yok.
İşte bu boynuzundaki küçücük bir deliğe yerleştirdiğimiz mikroçip ve sonra üstünü yapıştırıcıyla kapatıyoruz. Böylece eğer birileri bu gergedanı yasa dışı şekilde öldürürse bu sayede onları takip edip yakalayabileceğiz.
Hala oynuyor bu lan.
Onu kendi alanına alalım ki buradaki diğer büyük gergedanları öldürmesin. Ah! Biliyorum bu biraz garip görünüyor ama bu gergedanın ömrüne yıllar katabilir. Hadi içeri alalım. Bu senin iyiliğin için. Artık gergedan güvenli bir alanda. Burada ne dövüşecek ne de yavaşça öldürülecek. Tamam. Bence adını Hippo koyalım.
Nereye bıraktınız lan beni?
Hipo mu? O bir gergedan.
Kurban birinci gün.
Evet ama ismi Hippo işte. Adını gergedan Hippo koy.
Bura nere?
Peki.
Pekala, gergedan Hippo hayatının tadını çıkar. Kurtarılacak daha yüzlerce hayvan var. Ve arkadaşlarım safarideki diğer iki küçük gergedanı kurtardıktan sonra gözümüzü biraz daha uzun bir şeye diktik. Zürafalar. Aşı zamanı. Onları aşılarla vuruyoruz.
Evet.
Gergedanları bayılttığımız tüfeklerden farklı olarak bu yüksek güçlü havalı tüfekler aslında hayat kurtarıcı ilaçla dolu büyük bir iğneyi hedefe ulaştırıyor. Aşıların keyfini çıkarın. İyi günler. Neden kaçıyorlar ki? Hayatlarını kurtarmaya çalışıyoruz. Bu videoda 1000'in üzerinde hayvan kurtaracağız. Ama sanırım kimse zürafalara bunu söylememiş çünkü işimizi biraz zorlaştırdılar.
Oha lan. Ne kadar büyük.
Bayım, aşı zamanı. Bu sizin için iyi bir şey be. İnanın bana. Gelin aşınızı olun.
<laughs> Video çok güzel olmuş bu arada.
Ya, çok uzakta. Yukarıdan denemeliyiz.
Hoş geldin.
Zürafaların bölgesi çok büyük olduğundan onlara ihtiyaç duydukları ilacı ulaştırmanın en kolay yolu bu. Eğer bir zürafa bu hastalıklardan birine yakalanırsa yaşama şansı nedir?
%100 ölür.
Gerçekten mi?
Evet.
Olamaz. Hadi zürafaların hayatını kurtaralım. Evet!
Evet.
Şuna bak, vurdum onu. Ve son zürafa aşı olana kadar buradan gitmiyoruz. Artık havadan üstünlüğüm olmasına rağmen İlacına afiyet olsun, hoşça kal. Mümkün olduğunca çok hayvanı kurtarmak için ek yardım getirdim. Aşılanmamış 5 zürafa görüyorum. 4 tane kaldı. 3 tane kaldı.
Çok iyi video olmuş. Helal olsun. İyiyim Zeker'cim, sen nasılsın?
En önde giden sonuncusu.
Onu da vurdu.
Evet, şuna bakın. Arka arkaya 5 tane vurdum. Bu tam bir seri. Gerçi öldürmüyoruz, hayat kurtarıyoruz.
Tam kalçasından.
Evet.
Bölgeyi terk ettiğimizde aşıladığımız toplam zürafa sayısı 70'ti.
Oha.
Yani şimdiye kadar 74 hayvanı kurtardık. Ve daha önceki çabalarımızın meyvesini görme şansı da bulduk.
Bıraktığımız gergedan orada.
Evet o. Çok mutlu görünüyor.
Ne yapıyorsun lan süper.
Moruk, kim derdi ki zürafalara aşı yapmak bu kadar eğlenceli olacak? Ama kurtarılacak daha çok hayvan var. Bu yüzden Güney Afrika'dan kalkıp ta Ukrayna'ya gidiyoruz. Burada yıllar süren savaş hayvanat bahçelerini harap etmiş durumda.
Ukrayna'da mı hayvan var?
Ve kurtarılan aslanlar da derme çatma barınaklarda hayatta kalmaya çalışıyor. Devam eden savaş tehdidi altında olduklarından onları oradan uçakla çıkaracağız. Bu yüzden sırf bu 3 aslanı Ukrayna'dan taşımak için devasa bir kargo uçağımız var. Ve onları götürmek için hazır.
Oha.
Uçağın içi tamamen boşaltılmış. Koltuk bile yok.
3 aslan da birinci sınıf biletlerle yolculuk ediyor ve yaban hayatı koruma uzmanı Anthony Pennison'ın yardımıyla onları 7000 mil uzağa, Güney Afrika'ya, Anthony'nin Lion Watch adlı koruma alanına taşıyoruz.
Çok tatlılar harbiden.
Burada bu aslanlar 14 dönümlük açık alanda özgürce dolaşabilecek.
Oh be.
Tam şurada gerçek bir kaplan var.
Çok iyi bir şey.
Aslında Mecd, o bir aslan.
Ha, pekala. <laughs>
O kapıyı kapatın.
Anthony ilk aslanı serbest bıraktıktan sonra diğer ikisini serbest bırakmak Mecd'e kaldı.
Ne?
<chuckles>
Ben de mi yapacağım?
Evet.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Oo, ısırıyordu lan.
Evet, gitti bile.
Aslanlar artık savaşın tehlikelerinden kurtulmuş ve doğal Afrika topraklarında özgürce koşabiliyorlar.
Ay ne olmuş bunun burnuna falan, yazık.
Egzotik hayvanları kurtarmak önemli olsa da 100 köpeği kurtarmadan bir hayvan kurtarma videosu olamazdı. Birçok köpek barınağı aşırı kalabalık ve eğer bir köpek uzun süre yuva bulamazsa yenilerine yer açmak için öldürülüyor.
He ya.
Her 5 dakikada bir bunun gibi bir hayvan barınağında bir köpek öldürülüyor. Bu yüzden bu 100 köpeğe hemen yuva bulmamız gerek. Nasılsınız?
İyi sen?
Aa, merhaba. Sizi görmek güzel. Köpek sahiplenmeye hazır mısınız? Ne tür bir köpek arıyorsunuz?
Biz küçük minik bir köpek arıyoruz.
Aa, küçük mü olsun?
Şuna bakın, size gelmek istiyor.
Ya beğendin mi?
Ona merhaba de.
Ya. Onu sahiplenmeye ne dersiniz?
Evet.
Her gün onunla oynayacak mısın?
Evet.
Ve onu çok seveceksin. Anlaştık. Tamam, biri gitti. 99 köpek kaldı. Ve bunu bilmiyor olabilirsiniz. Bir köpeğe bakmak özellikle sağlık masrafları yüzünden çok pahalı olabilir. Bazı insanlar ne yazık ki bunu karşılayamıyor.
Onu seviyoruz. Merhaba.
Bu yüzden bu güzel haberi paylaşmak istedim. Ve buradaki diğer tüm köpekler gibi onun da tüm sağlık giderlerini ve sahiplenme ücretlerini biz karşılıyoruz.
Vay canına.
Evet, hiç para vermeden onu eve götürebilirsiniz.
Cidden mi? İnanmıyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sorun değil. O kadar güzeldi ki bir sürü köpek yeni yuvasına kavuştu.
Şu bakışlara kim hayır diyebilir ki?
Vay canına.
Ne zamandır köpek arıyordunuz?
2-3 aydır. Bu tam aradığımız.
Aa, güzel bir köpek.
Eve götürecek misiniz?
Oha, çok güzel köpek.
Evet.
İşte bunu duymak istiyoruz.
Brian sahiplenildi.
Ona iyi bakacaksınız, öyle değil mi? Evet.
Giderek daha fazla köpek kurtuluyordu. Ama küçük yavrular daha çabuk sahiplenilirken yaşlı köpeklerin şansı çok daha azdı. Mesela bu Blue 10 yaşında ve hala onu bekleyen o özel insanı arıyor.
10 yaşında.
Biz biraz daha yaşlı, sakin bir köpek istiyoruz açıkçası.
O zaman Blue'ya ne dersiniz? Ne düşünüyorsun?
Bence mükemmel.
Merhaba, nasılsın? Ne kadar da uysal.
Gerçekten çok tatlı. Onunla çok mutlu olacaksınız.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ama henüz bitirmemiştik. Gün ilerledikçe birbiri ardına köpeklerin sevgi dolu bir yuva için sahiplenildiğini izledik.
Sahiplenmeye hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Hadi o zaman.
Hayır. Ve farkına bile varmadan tam 100 köpek kurtarmış olduk. Hepsi onlara mümkün olan en iyi hayatı vermeye kendini adamış ailelere gitti.
Vay.
Sıradaki görevimiz egzotik minyatür atları kurtarmak.
O ne lan?
Çünkü bu minik atlar yemek yapılmak üzere açık artırmada satılıyordu.
Oha.
Ve üzgünüm ama kimse bu kadar tatlı bir şeyi yememeli. Ben de hepsini satın alıverdim. Ve şimdi hepsi için bir yuva bulacağız. Hop, affedersin. Atlar bu tarafta.
Aa, evet, Doğru olanı.
Ya bekle, bunu istiyor galiba. Bunu mu?
Başka atınız var mı?
Evet, evde bir tane büyük var.
At alıyorlar lan.
Kızınız için mi sahipleniyorsunuz?
Aa, evet.
Gerçekten mi? Yani o da bir atla büyüyecek.
Aa, bak seni
Atla büyümek ne lan?
Bu şeyi sevmemek mümkün mü? Bu römorka binme kararının kendilerine ait olduğunu düşünmeleri gerek. Bir şey deneyeceğim. Eğer römorka girerseniz size 10.000 dolar veririm.
Oh.
Aman tanrım, girdiler.
Girdiler, işe yaradı.
Bir tane at almaya gelmiştiniz, şimdi iki atla gidiyorsunuz.
Minyatür atlar cips gibi.
Bir tane yetmiyor mu? <laughs>
Teknik olarak eve bir tane daha götüremem ama eşim tam olarak hayır da demedi.
Yani üçüncüyü de mi istiyorsun?
Evet, aynen öyle.
Oha, üç tane at ne lan?
İki hafta önce kesilmek üzere olan bu atlar şimdi sevgi dolu yuvalara kavuştu. Onları şımartacaksınız değil mi?
Evet.
Aa, bakın bu harika. Bu videonun amacı da bu zaten. Son 3 atımızı da sahiplendirdikten sonra...
Ne tatlı bir at bu.
Evet.
4 eşeği de kurtardık ve hepsi birlikte kalacak.
Dörde alırdı ya.
Ve şimdi gezegendeki en büyük kuşlardan birine yardım etmek üzere yola çıkıyoruz. Şu an Maya'nın hayvan barınağındayız. Burası gerçekten büyüleyici bir yer çünkü Maya hayvanlara yiyecek ve diğer imkanlar için barınağı 24 saat açık bir Twitch canlı yayınıyla buraya fon sağlamaya yardımcı oluyor.
Hemen bir lavaboya gidip geliyorum.
Canlı yayında bağışlanan para, Maya'nın tüm hayatı boyunca rehabilite ettiği tonlarca egzotik hayvanla dolu olan bu devasa hayvan barınağının fonlanmasını sağlıyor ve genişlemesine yardım ediyor.
Burası da cüce maymun kafesi. Şu yukarıdaki Momo.
Momo.
Momo çok tatlı.
Ekranlara bayılır. Telefonundan ona bir şey gösterebilirsin.
Aa.
Anlaşılan bizim videoları sadece siz değil maymunlar da seviyor.
<laughs> Bu bir baskınlık göstergesi.
Ve işte Winnie the Moo. Bu barınak için para toplamak amacıyla kar amacı gütmeyen bir kuruluş tarafından işletilen 7/24 bir canlı yayında. Ve benim yaptığım gibi para bağışlarsanız yemlik otomatik olarak ona ödül yemi veriyor. Burayı finanse etmenin ve genişletmeye devam etmenin gerçekten harika, yenilikçi bir yoluymuş.
O yemliği çok seviyorum.
Ama gelmemizin asıl sebebi şu. Deve kuşu Stampy. Nasıl gidiyor?
Nasılsın Stampy? Stampy burada atlarımız, ineklerimiz ve eşeklerimizle yaşıyor.
Sorun şu ki gördüğünüz gibi Stampy kendini at sanıyor. Bu da tehlikeli çünkü atlar gerçekten üstüne basabilir. Bu yüzden Lowe's'la birlik olup Maya ile birlikte Stampy için yeni bir alan inşa ediyoruz. Ve henüz bir alan yok. Ama bu montajdan sonra olacak. Bu projeyi mümkün kıldıkları için Lowe's'a kocaman teşekkür ediyorum. Lowe's, selin neden olduğu hasardan itibaren yardım için hep sahadaydı. Ve bu alan Lowe's'un bu yıl yaklaşık 10 milyon metrekare katkı sağlama programının bir parçası olacak. Stampy için şimdi ne yapıyoruz?
Buraya bir çit yapmamız lazım.
Daha önce hiç çit yapmadım. Tamam, önce teli açalım.
O reis sen yaptın bir çit mi
Maya, ne kadar kolay kesiyorsun öyle. Maya, yanında güçsüz gibi duruyorum. Topluluğun yardıma ihtiyacı varsa Lowe's oradadır. Stampy'ye çit yapmak gibi şeyler için de olsa.
Şimdi şu ağacı dikeceğiz. Bir çukur kaz tam oraya.
Emredersiniz.
Oblong şeklinde kazman gerekiyor.
Soru şu. Oblong ne demek?
Sosisli sandviç gibi.
harika, Anladım.
Çok düzgün olmasına gerek yok. İşte oldu.
Yavaş ol.
Sonra köklerin hepsini nazikçe çıkaralım ve buraya koyalım.
Lowe's'un topluluklara nasıl yardım ettiğini görmek istersen açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya hemen bu web sitesine girebilirsin. Şimdi Stampy'nin yeni ev hakkında ne düşündüğünü görmemiz ve onu yeni kız arkadaşıyla tanıştırmamız gerek.
Hayda.
Özgürsün. Yeni evini nasıl buldun Stampy?
arkadaş.
Ağaçları sevdiğini söylediler. O yüzden bol ağaçlı bir alan yaptık. Selam. Nasıl buldun? Bence bayıldım demek istedi. Seni atların yanlışlıkla ezmeyeceği bir yuva yapmakla kalmadık. Aynı zamanda sana bir arkadaş da bulduk. Burası iki deve kuşuna yetecek kadar büyük. Adını ben koysam.
Olur.
Niye duraksadın?
Hayır, sana güveniyorum.
Bu deve kuşunun adı Nolan'ın annesi.
Evet.
Cidden mi?
Evet. Hadi onu çıkaralım. İsmi nasıl buldun?
Ne anlama geliyor?
Nolan'ın annesi anlamına geliyor işte.
Merhaba.
Merhaba Nolan'ın annesi. Evet, o artık özgür.
Evet.
Yaşasın. Ve günün sonunda Maya'nın inşa etmek istediği kurt barınağındayız. Göz bağını çıkar. Kurt barınağını hayata geçirmene yardımcı olmak için 50.000 dolar bağış yapmak istedik. İşin daha kolay olur dedik.
İnanmıyorum.
Bu yıl yaşanan sel felaketinde barınak ağır hasar almıştı ve yapacak çok iş vardı. Ama Lowe's sayesinde Maya artık kurt barınağını hayata geçirebilecek.
Bu inanılmaz. Çok teşekkür ederim.
Sırada iki deniz aslanını kurtaracağız. Rocky ile başlıyoruz. Ne yazık ki kafasında bir kurşun var.
Bu video hayvan kurtarmayla ilgili ve Rocky'nin tedavi masraflarını biz karşılıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ameliyattan sonra iyileşmesi biraz zaman alacak. Ancak Gertrude...
Merhaba.
Merhaba.
Diğer deniz aslanımız artık özgürlüğe kavuşmaya hazır.
Öncesinde bir ağa feci şekilde dolanmış haldeydi ve neredeyse ölüyordu.
Hadi Görçuğu bırakalım, hazır mıyız?
Hazırız.
Pekala. 3, 2, 1. Hadi. Aa, hiç vakit kaybetmiyor.
Çok tatlı lan.
Şuna bakın. Okyanusun sesini duydum.
Şuna bak.
İşte gidiyor.
Oo, nasıl gidiyor lan?
Vay canına.
Koşarak gidiyor. Hadi.
Hadi koş.
Evet. Evet.
Evet.
Özgürsün Görçuk.
İşte bu. Evet.
Kurtaracak 800'den fazla hayvan kaldığına göre acele etmemiz gerek. Amazon yağmur ormanlarında 200'den fazla hayvanı tekrar doğaya salmak için Minga Kulübesi ve barınağıyla birlikte çalıştık.
Burada bir ipeksi karınca yiyen var. Burada bulabileceğimiz en nadir hayvan türlerinden biri.
Olamaz, ne kadar küçük ve tatlı. Hadi küçük dostum.
Bu ne lan?
Bu hayvanlar
Başarıyor.
Onları rehabilite edecek Minga gibi barınaklar olmasaydı öldürülmüş olacaklardı.
Ve şimdi de bu kaplumbağayı kendi doğal alanına getiriyoruz.
Ve serbest bırakıyoruz. Ama işimiz bitmedi. Çünkü Amerika'ya geri döndüğümüzde yüzlerce hayvanı daha kurtardık. Mesela Wildlife Critter Circle of Life merkezinde yaralı ve terk edilmiş 47 hayvana destek olduk.
Aynen. Bu tilkiler çok
Buna Draco adında bir kara kurt da dahil.
Louisiana'da vurulmuştu ve barınağa geldiğinde ayakta duramıyordu. Şimdi gördüğünüz gibi etrafta koşuyor ve çok mutlu.
Güzel lan.
Ayrıca